Pisi pisi pisi. Gel pisi pisi. Acıktın mı sen bu kadar ağlıyorsun? Gel gel gel. Ah! Dursaydın. Of! Mutfak açıktır inşallah. Aferin, iyi kilitlemişsiniz. Of! Aksiyonsuz bir günüm geçsin. Uyansanıza, sabah oldu. Of Nazlı of. Of, şimdi zile bassan Bulut uyanacak. Bir kedi sevdasına ne hallere düştük ya. Merhaba. Siz de mi bahçedeki kedinin sesini duydunuz?
Hayır, duymadım.
Aa, ondan geldiniz sandım. Bahçede yavru kedi var. Haberiniz var mıydı?
Öyle mi?
Evet. Siz niye geldiniz o zaman?
Ben kedi sesi değil de kapıda sesler duyunca geldim.
Ha tamam. Eğer görürseniz karnı aç, mama verin. Çok ağladı, uyutmadı beni. Belki ben bulurum ama onu sonra.
Buldun mu kediyi?
Yok, kaçmış. Kahvaltı hazırlayayım mı size?
Bana kahvaltı hazırlamak zorunda değilsin Nazlı.
Evet de hazırlayabilirim, sorun yok.
Ben atıştırdım bir şeyler.
Peki.
Nazlı, dün sana biraz fazla çıkıştım, kusura bakma.
Ha, o mesele. Yani ben de istemezdim tabii çocuğu karakola götüreyim. Ama insanlık hali oluyor böyle şeyler.
Yok, karakol meselesinde değil, o konuda haklıydım. Küçük bir çocuğun görmesi gereken bir yer değil orası. Dışarı çıkmayın derken Demet Bulut'un halası, Bulut'un velayetini almak için dava açacaklarmış.
Siz dışarıda olunca ben de tedirgin oluyorum.
İyi de bir dakika. Yani Bulut'un velayetini alabilirler mi?
Demet'ten ziyade kocası olacak o Hakan. Aklına geleni yapmak için elinden geleni ardına koymaz. Yıllardır görüşmeyiz, birbirimizi de pek sevmeyiz. O yüzden siz dışarıda olunca sanki evde olsanız Bulut daha güvende olur diye hissediyorum.
O kadar da değil. Yani halası sonuçta ne zarar verecek Bulut'a? Görsün.
Efendim?
Diyorum ki yani sizin aranızdaki gerginlik yüzünden neden Bulut halasını göremesin? Siz de görün, o da görsün. Ortak velayet diye bir şey var.
Hiçbir şey sana göründüğü kadar basit ve masum değil Nazlı.